Künyen yanında mı asker?
Ah. Offside'e düştük iyi mi? Yok.
Komutanım.
E, e, yok komutanım.
Offside ne lan? Maç yapıyoruz gibi mi gözüküyor burada?
Emredersin komutanım.
Güzel. Al şu künyeni. Bir daha da beni bununla uğraştırma.
Sağ olun komutanım.
Serdar bir şey daha.
Emredin komutanım.
Mümkünse bir daha bizde kalma. Annemin yemeklerini yeme. Ve bir daha sakın benim çoraplarımı aşırma, anlaşıldı mı?
Emredersin komutanım.
İyi, aferin.
A- aç kapıyı, ben iniyorum kardeşim. Öyle muamele var mı ya ilk günden? Sen ev tuttun mu?
Ev mi? Ha yok, düşünmedim daha komutanım.
Ne evi komutanım?
Komutanım, bu arada bizde ev var. Bizim eve gelebilirsiniz.
Evet komutanım, bizim ev yani hijyeniktir. Yani cillop gibi galoşsuz giremezsiniz yani. Bal dök yala o derece yani.
İyiymiş.
Komutanım çok büyük yalan. Eve aşısız girerseniz sağ çıkamazsınız. Bomba düşmüş içine.
Komutanım, ayıp. Vallahi.
Hadi canım oradan.
Aşı biraz şey oldu. Hadi lan.
Ay Yıldız bir kılıç. Bölgedeyiz komutanım. Plana sadığız, tekrar ediyorum. Sorunsuz bir şekilde ilerliyoruz. Plana sadığız.
Anlaşıldı. Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
İstihbarat kaynakları yaklaşık kırk kişilik büyük bir gruptan söz ediyor. Dikkatli olun.
Emredersiniz.
Emre. Çevredeki diğer birliklerle konuş. Sor bakalım olağan dışı bir şey var mıymış?
Emredersiniz komutanım.
Beyler devam ediyoruz.
Aa, Yıldız, ne yapıyorsun burada?
Ee, çamaşır topluyorum anne, ne oldu?
<laughs> Hiç. Elinde seleyle böyle sarı kız heykeli gibi dikilmişsin de.
Yok ya yani. E, anne Serdar abi burada sürekli kalacak mı?
Ee, bilmem, sanmıyorum. Niye sordun?
Öylesine sordum ya yani. Bu gömlek onun mu? O, onun gömleği tabii. Onun tabii. Ee, yani çok dağınık canım. Kirli havlusu bir yerde, gömleği bir yerde. Toplamak zorunda mıyım ben? Ay, havlu dedim. Çamaşır yıkayacağım anne. Allah Allah.
Murat.
Emredin komutanım.
Sen bu ev işini ne yaptın iyice düşündün mü?
Komutanım bilmiyorum. Aslında orada evinde de devam edilebilir ya.
Ya ne orada evi Allah aşkına biraz sosyalleşsek ha? Sen bana takılacaksın oğlum. Bana takıl hayatını.
Kılıç, çeneler değil. Ayaklar ve gözler.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, kimi buldum inanamazsın.
Hayırdır kim?
Ayhan Üsteğmen.
Ayhan?
Yok mu ya komando? Serdar Üsteğmen'i kurtarmaya gittiğimizde az daha tutukluyordu ya bizi.
Neredeymiş?
Telsiz rölesinde.
Üsteğmenim. Bu sefer beni tutuklamaya kalkmazsın inşallah.
Estağfurullah komutanım. Yakınsanız buradayız. Sıcacık çorbamız mevcuttur komutanım.
Bir dahaki sefere Üsteğmenim. Siz ne kadar buradasınız?
on beş günlüğüne geldik geçici görevle komutanım. Ama işte biraz uzadı biliyorsunuz bu işleri.
Ayhan etraf sakin mi? Gözüne çarpan bir şey var mı?
Araç durduran bir iki teröristten bahsettiler ama temasımız olmadı komutanım.
Gözünü dört aç kardeşim. Çok dikkatli ol.
Emredersiniz komutanım, sağ olun.
Komutanım yol kesme bildirildi.
Nerede?
Yukarı kapı tarafı köyün altı kilometre kadar kuzeyi.
Duruyoruz beyler. Bayram.
Haritayı versene. Işığı kapat Bayram. Tamam çık. Serdar.
Buyurun komutanım.
Buraya iki üç kilometre mesafede jandarma karakolu var. Bu herifler neden burada yol kessinler?
Bilemiyorum komutanım. Gelen ihbar bu yönde.
Geç yerine. Emre. Önceden konuştuğumuz noktalarla irtibata geç. Bir gariplik var mı bak bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Beyler devam.
Mevzi al, ateş ediyorlar, mevzi al! Ahmet telsize geç hemen Ahmet!
Komutanım. Röle hariç her şey normal. Yalnız röle ile irtibat yok.
Ayhan. Tuzaktı. Yol kesme tuzaktı beyler. Bizi oyalamak için tuzaktı. Röleye gidiyoruz beyler. Hadi beyler.
Okan, Alper ne durumdasınız?
Komutanım yakınlaşıyorlar. Görüyorum komutanım. Görebiliyorum.
Hemen röle binasına girin. Hemen hedef küçültün. Ben sizi koruyorum. Okan, Alper hemen.
Kardeşim. He? Lan kardeşim bir şey yok. Kardeşim. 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 Kapıyı kilitle, zaman kazanmamız lazım hemen. Kardeşim. Lan kardeşim hiçbir şeyin yok. Hadi kalk, kalk Alper'im, kardeşim hiçbir şeyin yok. Hiçbir şeyin yok kardeşim benim. Hiçbir şeyin yok Alper'im. Kalk, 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 kalk bir şeyin yok. Hiçbir şey yok. Kardeşim, kardeşim. Alper, Alper kardeşim bir şeyin yok Alper. Kalk Alper, kalk bir şeyin yok Alper. Öldü mü? Çabuk, çabuk geç içeri çabuk. Geç, geç.
Komutanım.
Ha.
Komutanım. Komutanım. Oh.
Üsteğmen'im ne durumdasın?
Dört askerim şehit oldu. Çatışma altındayız. Mühimmatımız bitti. Tekrar ediyorum komutanım. Mühimmatımız bitti.
Ayhan dayan, yetişiyoruz. Dayan Ayhan.
Komutanım. Hakkınızı helal edin.
Komutanım.
Heh. Heh.
Üç tane mermim kaldı komutanım.
Ya en az bir saat ya, en az bir saat.
Helikopter atışı da yapamayız. Eğer rölenin içindelerse bu kendi adamlarımızı vurmak demek.
Ve inemez. kırk kişilik bir grubun kesinlikle ağır silahları vardır.
Beyler konuşmaya vaktimiz yok. Hadi acele, haydi.
İçeride kaç kişi var?
İki kişiler var.
Ölenlerin arasında rütbeli var mı?
Yoktur.
Demek ki komutan içeride. Ne yapıyor? Kalesini koruyor. Tamam. Öyle olsun. Patlatın.
Komutan sen misin? Çözün şunları. Otur. Al şunu. Oğlum alsana şunu. Şu silahı al dedim.
Özgürlüğüne kavuşmak istiyor musun? Buradan kurtulmak istiyor musun? Oğlum cevap versene, buradan kurtulmak istiyor musun? Ya bendeki de sorudur ha. Tabii ki kurtulmak istiyorsun. İşte sana kurtuluş. Vur şerifi. Oğlum vursana şerifi. Vurmayacak mısın? Neden? Neden vurmuyorsun? Kaç ayın kaldı oğlum senin? He? Oğlum cevap ver, terhisine kaç ay kaldı?
kırk beş gün.
kırk beş gün. Demek ki bu heriften aylardır emir alıyorsun. Şimdi ne oldu? He? O da benim karşımda, sen de benim karşımdasın. Ama senin bir şansın var oğlum. Bak bu herifi vur, sana özgürlüğünü geri vereyim. Hadi kaldır şu silahı, vur şu herifi.
Ne yapıyorsun lan?
Lan sen sus lan, karışma, karışma.
Öldürsene lan beni.
Lan sus! Asker! Vur şu herifi, sana özgürlüğünü vereceğim.
Lan bıraksana çocuğu.
Sus! Asker sana söz veriyorum. Bu herifi vursan sana özgürlüğünü vereceğim. Haydi kaldır şu silahı, vur şu herifi. Özgürlük diyorum, vur! Vur şu herifi!
Komutanım.
Ver şunu, ver. Bunlar da bu bağlılığı nasıl oluşturuyorsunuz anlamıyorum. Hayır, nasıl beceriyorsunuz? İdeolojik bir altyapı da yok. Ama yine seni vurmuyor ha. Halbuki özgürlüğe çok da yakın.
Hakkınızı helal edin komutanım.
Şu kadar yakın.
Katil! Bırak göstereyim sana özgürlüğü. Silah atıldı lan o!
Nasılsın lan? Bırak da göstereyim lan sana. Bırak da lan göstereyim sana lan özgürlüğü.
Ölmeye hazır mısın Teğmen?
Aa! Aa! Allah'ım yardım et! Allah'ım yardım et!
Korktun değil mi komiser? He? Korktun. Bak, bir kulağın hala duyuyor. O kulağını aç. Beni iyice dinle. Ve bu duyduklarını gidip oraya bir bir anlat. Beni duydun değil mi?
Olur. Olur. Kalk.
Serdar.
Ne olur.
Ayhan. Ayhan hadi kardeşim. Hadi koçum.
Komutanım beni vurmadı. Komutanım beni vursaydı ölmeyecekti komutanım. Beni vursaydı ölmeyecekti komutanım.
Hadi koçum. Gel çıkaralım seni buradan, gel bakalım.
kırk kişiyle röleye saldırmak ha? Gözü dönmüş bu alçakların.
Komutanım, benim takıldığım nokta şu. Subayı hayatta bırakıp oradaki askerleri şehit etmeleri.
Yani?
Komutanım, önce yemin eden askerlerin otobüsü, ardından otogar saldırısı ve şimdi de bu. Korkarım bunların devamı gelecek komutanım. Vermek istedikleri mesaj tüyler ürpertecek kadar alçakça. Net olarak şunu söyleyecekler. Sizin devletiniz rütbesi olan subayını koruyor ama vatani görevini yapan asker, masum asker korumasız. Ve buradan tek bir sonuç çıkacak. Onları askere göndermemek. Eğer bunları engelleyemezsek bizi bekleyen kara propaganda bu komutanım.
Albayım, kılıç timini hemen takviye et. Gerekirse bütün grupları oraya yığ. Ve bu namussuzları çeperlerinden hücrelerine kadar ortaya çıkar. Ve bunu yaparken başka hiçbir işle uğraşma. En önemli sorunumuz bu.
Emredersiniz komutanım. Bir, yüzbaşı ile hemen çevrim dışı konuşmak istiyorum. İki, Amanos'taki Tugay'dan acil mühimmat desteği alın. Üç, burada da iki timimiz hazır beklesin, göreve hazır şekilde. Bütün izinler kaldırılmıştır. Emredersiniz komutanım.
O silahı o çocuğa o <laughs> verdi komutanım. Boş silah verdi.
Ayhan, sakinleş tamam mı koçum? Dinlenmeye çalış biraz. Bak şimdi seni karargaha götürecekler. Helikopter gelince. Orada ne biliyorsan anlatacaksın, tamam mı?
Anlaşıldı komutanım.
Sen bu herifi hiç daha önce gördün mü? Hatırlayabiliyor musun? Terör ilanlarında, arananlar listesinde, sahada herhangi bir yerde.
İlk defa gördüm komutanım.
Ve kırk kişilik bir grup değil mi?
Evet. Komutanım. Ben böyle olsun istemedim komutanım. Eğer Okan beni vursaydı şimdi yaşayacaktı.
Keşke ben ölseydim komutanım. Komutanım o katletti kardeşimi komutanım. Elimden hiçbir şey gelmedi komutanım. Hiçbir şey gelmedi komutanım elimden.
Ayhan, senin kim olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz kardeşim. Ve inan bana, o kansızın da kim olduğunu çok yakında öğreneceğiz. Sen içini ferah tut, tamam mı? Dinlenmeye çalış.
Sağ olun komutanım.
Hadi aslanım.
Kılıç! Bu herifler yürüyorlar. Hem de hiç hız kesmeden yürüyorlar. Biz Ayhan Üsteğmen'i helikoptere bindireceğiz. Ama benim durmaya hiç niyetim yok. Bu herifler Suriye'ye girerse biz de gireceğiz. Yön değiştirirlerse biz de değiştireceğiz. Bu herifler cehennemin dibine de gitse onları kovalayacağız. Ta ki Mehmetçiğe kurşun sıkan o el kökünden kopana kadar kovalayacağız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Duydun mu geri? Acımak yok!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.